Aleyhisselam'la ilgili onun için anlatıyorum. İsa peygamber sağ mı ölü mü dedi bana. Bana. Bak bu konunun cevabını bile Kur'an'dan aramadı Müslüman. Bakmıyor Kur'an'a. Bu kitabın Hazreti İsa ile ilgili ne dediğini merak etmiyor ya. Rivayetlerle kafasını örgülüyor, sonra ayetleri rotasını şaşırtarak tanınmaz hale getiriyor. Bak bakalım ayete, bak ne diyor? Dedim ki o sorunun cevabı kolay, ayıp ettin. Sana sorunla ilgili bir şey sorabilir miyim? Buyur dedi. Sana göre İsa peygamber mi değil mi dedi. İsa peygamber dedi çünkü soruyu sorarken. Ha onu karıştırma dedi. Tabii dedim, onu karıştırmayalım. Sorun orada. Sen İsa'ya peygamber demiyorsun ki, soruyu niye yanlış soruyorsun? Sana göre İsa Tanrı canım dedi. Bir daha sorayım dedi soruyu. Sor dedi. Hazreti İsa sağ mı ölü mü? Ölü dedi. Nasıl dedi? Ha bayağı dedim. Millet nasıl ölüyorsa o da öyle öldü dedi. Yani dedi gökte, gökte değil mi? Değil dedim. Gelmeyecek mi? Gelmeyecek dedim. Gel. Ne, niye gelecek dedim. Gelmeyecek. Adam bana demesin mi ki Kur'an'da yazılı sen Kur'an'ı kabul etmiyor musun? Dedim gel Pierre Bey gel. Al sana Türkçe, İngilizce, Almanca, Arapça Kur'an dedim. Bunların bir tanesinde İsa'nın ölmediğini, geleceğini söyleyen işaret olsun bul, ben Hristiyan olacağım. Ama bulamazsan ha burada ihtida merasimi yapalım mı dedi. Yok dedi, olması lazım dedi. Ha, o başka dedi. O olması lazımlar başka. Ama yok dedi. Yok. Ondan sonra dedi bana ki seninle işbirliği yapalım. Yapalım dedim. Seninle ben işbirliği yaparız dedim. Ne yapacağız dedim. Ateistlere karşı. Ya dedim bir ateist diyelim yakaladık. Ne diyeceğiz ona? Diyeceğiz ona ki bak ateist arkadaş, bak kainat var, Allah var. O da diyecek ki Allah nasıl bir şey? Ben de kemali edeple sen yaşça büyüksün diyeceğim ki papaz bey önce sen anlat. Sen anlatacaksın, diyeceksin ki İsa'dır, Tanrı'dır, anasının karnına girer, doğar, tuvalete gider, kulları onu asar, ona bile engel olamaz, ölür, kalkar, böyle bir Tanrı. Sonra da bana diyecek, ben de diyeceğim ki dediklerinin tamamı yalan. Seni ve beni dinleyen bir ateist ancak ateist kalır dedi. Ne Müslüman olur ne Hristiyan dedi. Beraber bizi dinlemez. Aradan bir yıl geçti, bizim okulda din, dinler tarihi dersini ona verdiriyorduk. Gel. Hristiyanlık dersini sen anlat dedik ona. Bazıları karşı çıktılar. Yani bunu nasıl sokarsınız buraya? Ya bir papazın Hristiyanlığı anlatmasıyla etkilenecek bir Müslümana gitsin kardeşim. O zaten burada sayılmaz.
Gide gitsin. Ne korkacakmışım ben? Yani benim Kur'an'ım var. Onun neyi var Allah aşkına? Ne korkacağım ben? Geldi. Bir sene sonra koridorda karşılaştık. Hoş geldin dedim papaz bey. Hoş bulduk dedi. Dedi ki bu dedi Hasan Mezarcı nasıl bir adam? Dedim bu ümmetin en hayırlı evladıdır dedim. Nasıl dedi? Öyle. Sen geçen sene demiyor muydun İsa gelecek diye dedim. Evet dedi. Geldi dedim. Bizim beklediğimiz Şam'a inecekti. Şaşırdı, uçağın rotası değişti. Stuttgart'a indi dedim. Ne yapalım? Köln'e indi veya. Ya dedi seninle ben anlaşamam. Evet dedim. Dün de anlaşamamıştık. Bugün de anlaşamayacağız. Muhtemeldir ki bu kafayla yarın da seninle anlaşamayacağız biz dedim.